Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickbar'la kaldığımız yer devam ediyoruz ama bugün misyonları yapacağız. O zaman hiç kaybetmeden baş. Şu misyonu zaten Emir yapmıştı. Bir dakika. on dört yapacağım ben, Emir onu biliyorum. on üç tane. Okçu ve büyücü dayı yok. Seni yapmak istiyorum. Tamam, iyi böyle. Ahem. dokuz paramız var. Oo, cam basanlar gelmiş. O zaman Ahmet basan. Yok, bir dakika. Ne? Dev Ahmet var adam. Kılıca bak ya. Ne güzel. Lan bunlar iki, iki tanesi saldırıyor mu lan? Sen kimsin lan? Kılıçları fena ha. Şu an okçu basardım ya. Okçu basmak istiyorum. Onları var ya, okçular mahveder, ma mahveder onlar. Okçular. E ne yapayım lan? Ha. Bunların ikili ikili saldırması mı lazım? Kaç lan?
Evet. Ee, arkadaşlar bu arada son videolarıma çok fena like son son iki üç videoma üç gün önceki videoma beş like gelmiş bilene çok bomba. Yarın da video gelecek veya bugün iki tane video da yapabilirim. Saate bakalım. Yapabilirim. Biliyorum ki. Ben bunu çektikten sonra direkt yapayım mı? Şimdi yok, bunu editleyip attıktan sonra bir dakika hesaplama yapıyorum. Arkadaşlar saat yirmi birde bir tane video gelebilir. Kaçın lan. Lan büyücümü rahat bırakın. Bir kere daha deneyeceğim. Dur lan. Oğlum. Felasin. Başka bir tane yapalım. Bu bayağı zor. Arkadaşlar bu arada çok fena var. Bir tane vuruşlar, bir tane yani normal güçsüz vuruşlar, yani en güçlü elli dört vuruyor. En güçlü vuruşları yüz elli dört vuruyor lan. E yani en güçlü diyorum. En kötüden sonraki vuruşları yüz elli dört. En iyi vuruşları iki yüz vuruyordu. Arkadaşlar. Şöyle şuna bakalım. on üç varmışmış mış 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 aşağıya. Geri kalanları da şey, ana bir tane kaldı. Tamam iyi böyle. Bombayız. Özlemişim lan Mehmet'i, bir basalım mı? Abi geliyoruz abi, arkadayız abi. Abi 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 selamünaleyküm. Arkadaşlar Mehmet'e bir tane yüz vuruyor. Lan.
Lan oğlum. Hı. Sakallı Mehmet. Ben Mehmet ordusu mu kursam ne yapsam? O ne lan? Aa, deviliyor deviliyor deviliyor. Kafasına kafasına vuracağım onu. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırdım berberi. Hemen. Bana ne oğlum, benim okçularım var. Ben vururum okçularla tak tak. Kaçın lan. Ha geliyor mu lan? Dayı ne yapıyorsun lan sen? Öyle kaçmalı vurmalı bize. Oy vuruyordu. Saldırın. Kaçın. Kaçmalı vurmalı bizim. Geri saldırın.
Geri kaçın. Aa vurdu, vurdu ya. Ay vuruyordu. Arkadaşlar. Lan bir tane okçu var Mehmet. <laughs> Yazık lan Mehmet'e. Bir gidin canınızı yenile. Onu geri saldırın. Oğlum ne yapıyorsun lan yu? Kaçın. Oo, oo, wow. E, bir dakika şimdi birazcık bekleyeceğiz canımız. Sen şimdi görürsün. Papara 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 paparara papara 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 paparara. Allahu Ekber. O ne lan? Gel lan sen. Cici. Lan bizim Sivaslı Karslı dev de gelecek şimdi. Göreceksin. Dur Ahmet gelmesin. Allahu Ekber. O dev nereden geliyor hocam ya?
Bana neden takviye gelmiyor? Bana neden Sivas'ta kalsı dev gelmiyor? Kaldım bara papira para pipaparia. Baba paparia paparia a a paparia a a paparia a a pa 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 ria a a a a a a ya. You me shoot and face maya oh oh maya pa pa ra ra a a da da ra da ra ra da ra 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 a a a na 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 ra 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 re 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 di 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 din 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 You ain't you made me what the fucking you is my the fuck ka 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 da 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 uh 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 it's so maya uh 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 sit maya gusto no maya do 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 do. Siz siz siz. Şimdi nerede lan o? Ha. En az üç tane daha Isparta lazım, sonra saldırmaya hazır olacağım. üç tane.
Lan boş ver boş ver, git şöyle git. İşte. Lan klak. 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 Kala. Klak. Kala. Kala. Kak. Kak. Klak. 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 Ak. Ah. Klak. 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 Lan bir dakika kalmış. Şeyin full Ahmet spamı. Ahmet. Ahmet. Ahmet'e basıp basıp duruyor. Birazcık bırakalım. Spam devam. On saniyedir başladı. Ne? Neyse oğlum, benim zombilerim var. Sizde? Aa, yazık. Tek okçuları var. Safların. Oğlum ben bunu ezerim lan. Bu ne la? Çok dandik bir şey var. Dandik bir kuvveti var. Bunun nunun nun nunu nunu du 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 du.